Bugün sizlerle birlikte Baldi oynayacağız. Öbür Baldi'yi çok izlediniz. Ben de bugün şimdi Baldi oynayacağım. Yorum atın abi ya. Yorum atın. Her videoda söylüyorum.
Oh, hi.
Aa, kel kafasıyla seni döverim.
My schoolhouse.
Gir bakalım. Şunu.
Now it's time for everybody's favorite subject.
Uf, eksi üç.
You're doing fantastic.
Gene bir.
You're doing fantastic.
Fantastico.
Well, good one.
Lütfen. Hiç eksi sormadın. He, eksi sormuştu ikinci soruda ya da birinci soruda.
You did great.
İlerle ilerle.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Alayım, içecek alacağım. Sonra sana püskürteceğim. Şu notebook'u da al.
Problem one. Three minus eight equals great job.
Eksi beş. Eksi iki.
That you're doing fantastic.
Sıfır. Çünkü bu sorunun cevabı var. Ama bizi bir yerlere ışınlıyor. O yüzden cevabı yok. Gelsen sevineceğim Baldi. Senin bu kadar hızlı gelmemen gerekiyor. Ben koşuyu açmadım ama. Dur şey almayayım. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor? Ay gelmiş gelmiş. Koş koş koş. Gelme. Soda. Soda. Aldım soda. Fantastik. Şunu da. Şunu da. Tamam. Bir. Dört. Sıfır. Fantas. Gelme. O da gelmesin makas. Makasım var. Makasım var dedim ama ben yani. Ben dedim sana makasım var. Şuradan gitsem daha iyi olur. Git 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 git. Burada şey var. Şimdi iki tane. Az koşuyu açsam mı diyorum.
No running in the halls.
I think sek.
Fifteen seconds.
Ya.
Detention for you. Your parents will hear about this one.
Sodam var. Sodam.
I wanna play with someone.
Sodam var. Çık. Git. Git Baldi manyağı. Baldi manyağı. Git. Geliyor geliyor geliyor. Kez bir. Aha soda. Al. Al. Baldi git. Bebeğim. Bebeğim git. Bebeğim. Bebeğim gelme. Bebeğim. Allah'ım sana geliyorum. Allahümme salli ala.
Looks like it's sweeping time.
Oy. on beş. beş. sıfır. Hadi hadi. Gelme. Gelme.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Gelme. Allah belanı. Ya. Korktum.
Welcome to
Sen o kel kafanı.
Hi. Welcome to my schoolhouse.
Korkutuyorsun beni ikide bir. Neyse açalım.
Now it's time for everybody's favorite good one. Problem two.
Kim?
Seven minus.
Kim evde?
Great job. That good one.
Aynı soruyu bir daha sorarsan tabi bilirim Baldi.
You did great.
Alamıyoruz ya şunu.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Tamam aferin kel kafa. Neden sağdan gidiyorum diye soranlar olabilir.
Problem one. Seven minus four. Good one.
Çünkü orada soda alıcı var.
Problem two. Four. Great job.
Saçı da düşüyor bak. Saçı düşüyor. Fark etmedim sanma Baldi. Anne indi.
No running in the halls. fifteen seconds. Detention for you. Your parents will know about this one.
İlkten de ölmeyeyim. Geldi ne oldu? Gelme. Öldürdü işte. Ya şu. Yürümeyeceğim tamam ya. Ben buraları geçeceğim. İkinci notebook'u notebook'a geldiğimde not ya işte kitaba geldiğimde sizle görüşeceğim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Evet geldim ikinci notebook'a.
Plus seven equals.
on beş.
You're doing fantastic. Great job.
Fantastic.
That's right.
Ne? Fantastic. Git Baldi git. Git. Git dedim sana. Git dedim. Şunu al. Gelme hocam. Hocam gelmeyin. Hocam gelmeyin. Hocam.
I see you. Friend, will you marry me?
Git. Beni ittirsen sağ ol. Gel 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 gel. Sağ ol ama ben burada inecektim. İttim mi? İttim mi, orada Baldi var.
I have lost you. I don't like that.
Koşmadan yapıyorum. Ben şu şeyi almazsam içim rahat etmez.
I am coming, ready or not, here I come.
Geleceğini bildiğim için. Aha notebook. Heh. Eksi altı. Eksi üç. Yok. Eksi değil. Üç. Otuz üç değil lan. Üç. Sıfır yapayım. En fazla ben bu oyundan dört tane notebook buldum. Hiç bitiremedim. Ama bitirmemi isterseniz yorumlar altta. Fantastic. Şöyle. On iki nerede? dört. Sıfır. Beş yaparsam benim için rekor bu arada. Beş notebook yaparsam benim için rekor.
Git. Sadece gitmeni istiyorum. Senin sadece bir gitmeni istiyorum. Gel. Hep öyle donlar aşağı. Şu patates çuvalına denk gelmiyorum da.
Looks like it's sweeping time. Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep.
Bu sweep'i çok seviyorum. Allah.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Ne yapıyorsun Silip? Sen de bir git ya. İttir. İttir. Hızlı da gelemiyor ya. Deniz git. Çabuk git Deniz. Gelme arkamdan. Gelme. Şuraya saklan. Ama ben saklandım ya. Şuraya gelirsen.
Let's play.
İpim var, keserim.
Oh, that makes me sad.
Ben dedim sana. Ben dedim abi. Ben dedim. Baldi gelmezse. Sümük. Gel. Hop öyle gidersen. Şuradan git git. Şuradaki notebook aldık mı? Almamışız. Ha, yanlış yaptık. Baldi daha da hızlandı. Aynı soruyu niye soruyorsun bir daha? Neyse. Daha da hızlanıyor. Ben bunu nasıl bitireceğim? Buradan geliyor. Almamışız. Nasıl başa çıkacağım ben bununla? Ben sorguluyorum yani. Ben bununla nasıl başa çıkacağım? Bu iyice hızlı cepler bulmaya başladı. Ya ben ölüyorum, ben diyeyim. Ben o kadar iyi bir Baldi oyuncusu değilim. Git. Tek istediğim gitmen. Biliyorsun değil mi? Neyse altı notebook, notebook'ta kaldık. Herkese görüşmek üzere. Dahasını isteriz. Ve bay bay.
Welcome to Baldi.